Türkiye'nin parlayan yıldızı Anadolu'nun lokomotif şehri Konya'da iki bin dokuz yılında kurulan KONEL Elektronik, on dört yılı aşan sektör tecrübesiyle asansör kumanda sistemlerinde profesyonel çözümler sunan ve gelişen teknolojinin sektör temsilcisi olarak Türkiye genelinde ve uluslararası pazarda faaliyet gösteren yenilikçi ve idealist bir inovasyon firmadır. KONEL Elektronik, deneyimli mühendisleri ve uzman kadrosuyla son teknoloji S M D otomatik dizgi hatları, optik inceleme ve elektriksel test cihazlarıyla ürünlerde oluşabilecek en küçük hataları bile ortadan kaldırmaktadır. Tamamı Türk mühendislerle yerli olarak geliştirilen ve üretilen N seksen bire bir, N seksen bir yirmi asansör kumanda kartları, tam otomatik kabin kapıları için P M S M motor ve sürücü kartları, tam otomatik Kramer kabin kapısı kartları, asansör boy fotoseli, acil durum asansör haberleşme sistemleri ve asansör hız kontrol cihazlarıyla ülke ekonomisine katkı sağlayarak milli teknolojiler geliştirme ve üretme vizyonuyla yolculuğuna devam etmektedir. Vizyonumuz, müşterilerimizin ihtiyaçlarını araştırmak ve sınırsız yenilikler aracılığıyla teknolojik çözümler sunabilmektir. Hızlı, kalıcı ve kararlı olmanın, kaliteli ürün ve hizmetleri düşük maliyetle pazara sunmanın saygın bir çözüm ortağı olabilmek için önemli olduğunun bilincindeyiz. Bilgi, iletişim ve eğitime dayalı altyapımızla araştıran, geliştiren, üreten, pazarlayan ve satış sonrası destek veren bir şirket olarak faaliyetlerimize tüm hızımızla devam ediyoruz. iki bin yirmi bir yılında ulusal ve uluslararası ticaretin başkenti olan İstanbul'da müşterilerimizle yakın temasta kalabilmek ve daha hızlı hizmet verebilmek amacıyla içerisinde showroom, satış ofisleri, teknik servisimizin ve depomuzun yer aldığı şubemizde müşterilerimize daha ulaşılabilir konumda yer alıyor, yapmış olduğumuz ihracatlarla dünyada tercih edilen marka olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Teknoloji geliştiren bir inovasyon firması olmanın yanı sıra iki bin yirmi iki yılında kurmuş olduğumuz metal işleme merkezi, saç işleme alanında da güçlü altyapımızla sektörde önemli bir ivme yakalayıp üstün teknoloji lazer, pres apkant makineleriyle üretim sürecinden kalite kontrol ve paketleme proseslerine kadar her aşamada en son teknoloji ve otomasyon sistemleri kullanmaktayız. KONEL Elektronik, küresel pazarda yarattığı değerler ve rekabet gücüyle tercih edilen, stratejik bir ortak olarak güven duyulan, çevreye ve insana duyarlı milli bir teknoloji firması olmak hedefiyle bundan sonra da aynı hız ve kararlılıkla büyümeye devam edecektir.